One, two, three, masaj!
<laughs> Thank you.
Arkadaşlar selamlar. Videoma hoş geldiniz. Şu an Vietnam Nha Trang'tayım. Türkçe Nha Trang diye yazılıyor. Size video çekmek istedim. Niçin Vietnam'a gelmelisiniz? Şimdi arkadaşlar ben biliyorsunuz Phuket'te uzun süre yaşadım. beş ay falan Phuket'te kaldım. Ve Phuket'te kaldıktan sonra ben Vietnam'a gitmiştim geçen sene. Vietnam'da iki yere gittim. Bir Ho Chi Minh'e gittim, bir Nha Trang'a buraya gittim. İlk Ho Chi Minh'e gittim, sonra buraya geldim. Arkadaşlar ben buraya geldim. Beni bir etkiledi burası. Şimdi niçin etkiledi? İşte bunlardan bahsedeceğim. Zaten konu, videonun konusu bu. Ama şöyle oldu. Biz aslında Tayland'ın ismine para ödüyormuşuz. Yani Tayland'da bulunan her şey burada da bulunuyor. Daha ucuz. Hem de nasıl anlatayım, daha hani konforlu. Yani paranızın karşılığında aldığınız hizmet çok daha fazla. Şimdi bunu bu şekilde size anlatmamın sebebi ya burada para harcamıyorsun. Yani çok paran gitmiyor. Çünkü gerçekten ve gerçekten bu gezdiğim ülkeler arasında Bali'dir, işte Malezya'dır, Tayland'dır. Tayland'da birkaç noktaya gittim biliyorsunuz. Ya burası gerçekten en yani hizmet olarak ve para olarak en fiyat performans yani bir yer. Gerçekten paramın karşılığını gerçekten iyi alıyorum. Şimdi niçin Vietnam'a gelmelisiniz? Şimdi şunu da söyleyeyim. Pattaya ve Phuket gibi düşünün. Burası Nha Trang. Bunların da şehirlerinde kendi dinamikleri var. Burası çok daha farklı. Yani ben genel bir anlatım olacak. Vietnam zaten ucuz bir yer ama yani ben gösterdiğim oda, odanın fiyatları falan şu anda bulunduğum yere ait. Nha Trang'a ait. Size söyleyeyim. Şimdi bunun Ho Chi Minh diye bir yer var. Gece hayatı orada akıyor. Çok daha hızlı. Buranın gece hayatı birazcık yavaş ama burası da çok farklı bir yer. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Size odamı göstereyim. Bu odayı kaç para yani? Değil mi? Göstereyim. Şimdi odayı sıfır beşe çekeceğim arkadaşlar. Burası kapı. Tamam mı? Buraya ben yalandan bir tane kar sıkıştırdım. Klima sürekli açık kalsın diye. Şimdi bu oda üç yıldızlı bir oda. Bakın. Buraya dijital bir panel yapmışlar. Odan temizlenecekse kardeşim beni rahatsız etme diyorsan geliyorsun buradan basıyorsun tuşlara. Yani Tayland'da, Mayland'da böyle şeyler kaldığımız otellerde yoktu. Smart televizyon var. Bu arada Gökhan Vancı kanalı. Takip ederseniz mesela şuraya bir yere basın, takip edin, like'a basın. Arkadaşlar emek var. Büyük bir aynamız var.
Şunlar hoş geldin ikramı arkadaşlar. İşte noodle'ı var falan fistan, işte şöyle jackfruit falan vermişler, kurutulmuş. Kaju kendim aldım. Vietnam'da kaju ucuz arkadaşlar. Kilosu yüz seksen T L ve inanılmaz lezzetli. Kettle'ımız var. Bir tane dolabımız var. Dolap aktif. Dolabımızda viskimiz var. Her şeyimiz var. Bu arada yeme içmede bunu da söyleyeceğim kaç para olduğunu. İşte direkt burada klimanın paneli var. Direkt her yatak başında ışık koymuşlar. Prizler gayet yeterli seviyede. İki tane yatak var arkadaşlar. Yani ben bir yatakta tabii yatıyorum. Çünkü tek geldim, yalnızım burada. Düşünün bak şimdi fiyatı söyleyeceğim. Kafayı yiyeceğiniz. Kilitli kasam var. Saç kurutma makinen var. Kıyafet dolabı yok. Kıyafetler için burayı yapmışlar. Kliman, tavan klima inanılmaz güçlü arkadaşlar. Bak inanılmaz. Eşeğin var. Çalışma masan var. Ondan sonra banyoyu göstereyim size. Banyo zaten şey, yani cam banyo. Direkt langırt açıyorsun. Her şeyi, taharet musluğun falan iyi. Bir sürü havlunu falan koyuyorlar. Yani her şey çok iyi. Şimdi arkadaşlar normal şartlarda Tayland'da bakın şöyle göstereyim size. Böyle bir odayı arkadaşlar yani bin liradan aşağı tutamıyorsun. Şu an burada arkadaşlar bu odanın günlüğü iki yüz T L. Size yemin ediyorum iki yüz T L. Ve düşünün arkadaşınızla gelseniz yüz lira yüz lira paylaşırsınız. Hostelden ucuz arkadaşlar. Ya düşün iki arkadaş geldin yüz lira yüz liraya konaklarsın. Smart'ta televizyonun var. Kız arkadaşınla geldin, aç televizyon mu izliyorsun? Ne izliyorsan izle burada, eğlen. Şimdi durum vaziyet bu şekilde arkadaşlar. Burası iki yüz T L. Ben burayı şimdi size şöyle söyleyeyim. Hatta şurada anlatayım. Agoda'dan tuttum. Sonra ben geldim. Benim bir haftam, bir hafta tuttum. bin dört yüz altmış lira falan verdim. iki yüz böyle hani on liraya mı iki yüz yedi liraya mı ne geliyor burası? Sonra ben geldim buraya. Sonra resepsiyondaki kızla konuştum. Ben dedim ki ben daha hani uzatmak istiyorum. Senle kaç para bu oda? Yani direkt resepsiyona. Resepsiyonda daha ucuz arkadaşlar. Yani Agoda'da iki yüz on lirayken resepsiyonda iki yüz beş liraya falan denk geldi. Bir hafta daha uzattım. Yani bir hafta daha buradayım. Şimdi şöyle düşünün ya, bir hafta konaklamanın bedeli bin dört yüz lira arkadaşlar. bin dört yüz T L paranın zaten Türkiye'de bir değeri yok. bin dört yüz T L'ye şu anda Kuşadası'nda bile konaklayabileceğiniz bir yer yok. Bak bir gün bile konaklayamazsınız belki de Kuşadası'nda. Şu anda işte bak ödedim bir hafta bin dört yüz T L. Arkadaşlar konaklama bu Nha Trang'da, yani bulunduğum yerde çok ucuz. Agoda'yı açtık arkadaşlar.
Bakın Agoda'daki mesela burası Amber Otel diye bir yer. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Şehir manzaralı. Kocaman, hani direkt okyanus görüyor. Bakın fiyatına. Mesela buranın günlüğü beş yüz altmış lira. Yani Türkiye'de gerçekten hani bakın Türkiye'de konaklayamayacağınız bu paralara yerlere burada konaklayıp okyanus manzarasında arkadaşlar uyuyabiliyorsunuz. Çok güzel bir güne kalkabiliyorsunuz. Şimdi ben size benim odamın çatı katını göstereyim. iki yüz liraya tuttuğum odanın çatısına bakalım. Hadi yürü. Bu da çatı katı arkadaşlar. Havuz da var burada. Yani çok kullanışlı mı bilmem ama şurada çok güzel fotoğraf çekilinir. iki yüz liraya bedava. Hadi kaçalım. Ya bir de üstelik bak şimdi kadın su getirdi. Her gün günlük iki tane su limitiniz var. Ya ben bilmiyorum. Bu insanlar iki yüz T L'ye, yani günlük iki yüz T L'lik bir odadan ne kadar para kazanıyorlar benim aklım almıyor arkadaşlar. Yani gerçekten almıyor ama durum vaziyet böyle. Ve her gün arkadaşlar odanızı temizliyorlar. Şampuanınız yoksa şampuan veriyor, sabun veriyor. İşte diş fırçan var içeride, tarağın var. Yani her şeyi de sağlamışlar. Ya gerçekten aklım almıyor. Nasıl iki yüz liraya böyle bir fiyat oluyor? Zaten koyarım. Açıklamalarda bu otelin linkini koyarım. Eğer yolunuz buraya düşerse arkadaşlar burada kalabilirsiniz. Yeme içme konusu. Ya ben burayı çok sevdim yeme içme konusuna. Neden? Arkadaşlar şimdi Tayland'da mesela fast food yiyeceğiniz zaman yani sokuyorlardı biliyorsunuz. Yani Burger King, McDonald's falan çok pahalı. Avrupa yemekleri, yani Avrupa yemekler çok pahalı. Burada öyle değil. Burada McDonald's'a menü elli T L arkadaşlar. Bak hamburger, patates, kola yemin ediyorum elli lira. Zaten koyacağım. Yani tık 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 tık. Şimdi anlatacağım. Şimdi bunun peşine de böyle hani yediğim yemekleri falan koyarım fiyatlarıyla birlikte. Instagram'da da zaten paylaşımları arkadaşlar yediğim içtiğimin fiyatını yazıp koyuyorum. Zaten Instagram'da sadece fiyat paylaşıyorum. Şurada da Instagram'ımı yazıyorum. Gokhan Behit. Şimdi Instagram'ı niye böyle kullanıyorum? Ya biri seyahat ediyorsa arkadaşlar, yani seyahat eden, etmek isteyen bir insan buna bir şeyin fiyatını merak ediyor. Biri ne kadara yiyor içiyor bunu. E zaten hani seyahat etmemizin sebebi ne? Gidelim daha güzel lüks restoranlarda güzel şeyler yapalım, güzel şeyler içelim, yiyelim. Ya ben sadece fiyat paylaşıyorum Instagram'da. Bazen kendi kişisel şeylerimi paylaşıyorum, söyleyeyim. Şimdi buranın yerel yemekleri var. Yerel yemekleri de Tayland'ın yemekleri kadar aşırı baharatlı, soslu değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Kahvaltıları var. Kahvaltıları baget ekmek. Bir tane böyle ekmek düşünün. Ekmeğin içine yumurta koyuyor, <laughs> tavuk koyuyor. Bu tarz kahvaltı ve bizim yani yeme alışkanlığımıza uygun buranın yemek kültürü. Fiyatlar çok uygun. Kahve içiyorsun dışarıda bir Americano otuz üç otuz dört T L.
Meyve suyu yaptırıyorsun yirmi lira, yirmi dört lira. Pazar, pazara gidiyorum, burada meyveler çok ucuz. Yani Tayland'dan kesinlikle her şey daha ucuz. O iç mesela bira. Bira on iki T L, on üç T L arkadaşlar. Restoran fiyatı ha. Bakın restoranda yemek sipariş ediyorsun. Yanına bak bira sudan daha ucuz. on üç on dört T L söyleyeyim. Viski daha ucuz. Şimdi göstereyim aldığım viskiyi. Mesela bu arkadaşlar. otuz beşlik viski. Dün birazını içtim. iki duble attık şat. Bu arkadaşlar fiyatı söyleyeyim mi otuz beşlik viskinin? Arkadaşlar elli beş lira bu viski. Bakın elli beş T L diyorum size. Şimdi tekrar dolaba koyayım. Akşam piyiz var çünkü. Yani anlayacağınız arkadaşlar, geldim Vietnam'a. Hiç mi bir şey yiyemiyorsun? McDonald's, Burger King. İstediğin gibi otur ye. Çok ucuz arkadaşlar. Big Mac. Bakın Big Mac. Hepimizin bildiği McDonald's'taki popüler bir menü. Yanında da dondurması. Big Mac, patates, kola var. Yanında dondurması var. yüz yirmi T L arkadaşlar. Dondurmasıyla birlikte. Gerçekten bak. Ya hani burada aç kalmam mümkün değil. Ya burada mesela hatta hayvan gibi spor yapıyorum. Bakın. Kanatlara bakın. Deli gibi spor yapıyorum. Çünkü niye? Abi çok iyi besleniyorum. Burada gerçekten iyi yiyebiliyorum. Ya ben Tayland'da da yiyorum. Aha bak kız bağırıyor. Ha bak. Bana şampuanla duş jeli getirmiş. Bilmiyorum baba yani iki yüz lira. Gerçekten iki yüz lira. Ne kazanıyor? Aklım almıyor. Şimdi Tayland. Ya hep böyle örnekler Tayland üzerinden gidiyorum. Çünkü orada çok uzun süre kaldım arkadaşlar. Nereden vereyim? Mesela Pattaya. Pattaya'da Hindistan'la Arap çok fazlaydı değil mi? Şu anda bir turist kalitesinden bahsedeceğim buradaki. Mesela Phuket'te de öyle arkadaşlar. Yani Arap çok fazla. Yani birazcık turist kalitesi kötü. Çünkü bunlar yani, e, brokoli için geliyorlar. Ya da işte bunun için geliyorlar. Şimdi burada arkadaşlar turist kalitesi bir. Rus çok fazla. Eğer Rus kadın, öf her yer. İki Çinli, üç Koreli. Bu üç ülke şu an burada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çünkü Ru-, Vietnam Ruslardan vize istemiyor. E, nasıl Tayland'da Ruslar işte Vi-, Tayland'a kaçıyordu. E şimdi de buraya da kaçıyorlar. Çünkü burası çok uygun fiyat olarak, burası daha keşfedilmemiş bir yer. Arkadaşlar gece hayatı. Arkadaşlar burada inanılmaz derecede bizim Phuket'teki, Patong'daki şey, Phuket Patong'daki böyle sokak, Bangla Road ya da Pattaya'daki işte Walking Street gibi bir yer yok. Yani burada barlar var. Gene kadınlar dans ediyor. İşte çıkıyor şovlarını filan yapıyorlar. Öyle barlar var. Gece kulüpleri var burada. Yani gece hayatı asla Tayland kadar hızlı değil şu an bulunduğum yerin, Nha Trang'ın. Ama kötü de değil. Chill, takılırsın, alırsın biranı. Geçen gece kulübüne gittim.
Daha doğrusu bir bar. Gene böyle kadınlar dans ediyor falan. Bira altmış T L arkadaşlar. elli bin. Yani bunların parası elli bin, altmış T L. Söyleyeyim. Ee, şimdi daha böyle hani lokal, daha böyle hani, e, Ruslarla takılayım, daha elit insanlarla takılayım, benim para sorunum yok diyorsan burası çok uygun sizin için. Çünkü burada arkadaş ya ben bile gittim, Ruslarla falan bakışıyoruz, kesişiyoruz. Ama şimdi çok da fazla atak yapamıyorsun. Ya abi yani gelir bir şey açtırır, bir şey olur, keyfin kaçar yani. Orada hesap mesap girme mevzuları <laughs> dönebilir. İşte bu, bu benim çok hoşuma gitmez yani şu an. Çünkü daha benim daha seyahatim çok uzun. Daha iki ay daha ben bu taraflarda kalmayı planladığım için kafamda. İşte çok fazla böyle dating işlerini böyle dozunda, hani böyle daha çok kahve içelim, restoranta gidelim ayarında tutmaya çalışıyorum. Gece kulübü şu anda beni bozar. Vietnam'ın arkadaşlar masaj, kadın hizmetleri. Bakın bak kadın hizmetleri diyorum. Şimdi bunu niçin dediğimi söyleyeceğim. Masaj var arkadaşlar. Mutlu sonlusu da var, mutsuz sonlusu da var. Yani her şeyi var masajın. Bu Asya ülkesinin her yerinde masaj var zaten. Fiyatlar nasıl? Tayland'ın bir tık üstünde iki yüz elli lira. Yani üç yüz lira civarında. Tayland'da çünkü çok daha böyle ucuza, mesela masaj, sadece masajdan bahsediyorum, yaptırabiliyorsun. Ee, mevzulu masajlar yani hemen hemen gene aynı fiyatlar. Yani çok değişen bir şey yok arkadaşlar. Ama bu kadın hizmetleri kısmını birazcık açmak istiyorum. Burada şöyle konseptler var. sekiz yüz T L pa-, paketler var böyle gerçekten. Böyle gidiyorsun dükkanda bir sürü kadın. Ama böyle nasıl biliyor musun? Melek gibi giyinmişler. Gidiyorsun diyorsun ki kardeşim ben bu paketi istiyorum. Paketin içinde neler var? Ayak tırnaklarınızı, el tırnaklarınızı kesiyorlar. Ayaklarınızı yıkıyorlar. Saçınızı kesiyorlar. Sakallarınızı kesiyorlar. Masaj yapıyorlar. Cilt bakımı yapıyorlar arkadaşlar. Sonra yani böyle harbiden <laughs> yani full paket seni bakıma sokuyorlar. Sonra bir kadın yapıyor bunu. Özel bir odada her şeyini yapıyor. Sonra işte, e, ya hani alasma aldık diyorsun gidiyorsun ya da birazcık da ek ücret ödeyip bir şeylere dahil oluyorsun. Güvenlik. Arkadaşlar burada kapkaç olayı var. Çünkü çok fazla motosikletli var. Bak bütün gün yol böyle bak. Bip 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 bip. Bütün motosikletler böyle. Çok fazla motosiklet ve çok fazla korna sesi var. Kapkaç olayı var ama burada daha görmedim henüz. Ho Chi Minh'de var. Bak Ho Chi Minh bunların en kalabalık yeri. Burada yok arkadaşlar. Çünkü burası, e, Avrupalılara özeniyor burası. Hani çünkü kalit, buranın kalitesi de o şekilde. Yani turist kalitesi gerçekten yüksek. Esnafların kalitesi yüksek. Yani burada henüz yok ama güvenlik olayı böyle arkadaşlar. Yani kapkaç olayı var. Motosikletliler kapkaç yapıyormuş.
Şimdi Vietnam, tamam. Nasıl geleceğiz? Vietnam vizesi online vize, e-vize arkadaşlar. Bununla alakalı video çektim. Ee, açıklamalara koyarım bu videoyu da. İlk daha bundan altı yedi ay önce gelmeden önce. Online vizeye başvuruyorsun. Arkadaşlar ben üç ay aldım. Bakın vizemi üç aylık aldım. yirmi beş dolar. sekiz yüz T L falan tuttu. yirmi altı dolara falan tekabül etti. sekiz yüz T L. Ben şu an üç ay Vietnam'da kalabilirim. Arkadaşlar çok güzel bir ayrıcalık. Gerçekten. Yani online vize çok sandığınız kadar zor değil. YouTube'a yazın. Vietnam online vize başvurusu nasıl yapılır? Tek tek arkadaşlar göstermişler form nasıl dolduruluyor. Ki ben de öyle doldurdum. Bir pasaportunuzun resmi, bir de bir tane vesikalık fotoğrafınızın resmini çekin. Tamam. Doldurun. Vizeniz hemen çıkıyor arkadaşlar. üç beş gün içinde çıkıyor. Sonra çıkın gelin. Şimdi benim için burada en sevdiğim şeylerden biri şu. Abi ben yürürken sağ tarafta çok şık bir restoran gördüm. Şimdi Türkiye'de mesela ben bu çok şık bir restoran gördüğümde mesela İzmir'de bir yerde Kordon'da mesela giremiyorum. Çünkü benim kazandığım para bunu karşılamaya yetmiyor. Ama burada öyle bir durum yok. Burada istediğin arkadaşlar restoranta gir. Ya fiyatlar hiç oynamıyor arkadaşlar ya. Yani her yerde oturup bir şey yiyip içebilirsin. Gerçekten çok fark etmiyor. Ya mesela diyelim sokakta otuz bine kahve içiyorsan denizin kenarında şık restoranda kırk bine içiyorsun. Yani elli bin, elli T L'ye içiyorsun. Şey, şi-, sokakta kırk liraysa orada elli T L. Bira sokakta on beş liraysa orada yirmi beş lira. Benim en sevdiğim kısmım bu. Yani paramla bir şey yapabiliyor olmam. Direkt yürü-, yürüyorum. Sağda çok şık bir restoran. Böyle menüye dahi bakmıyorum arkadaşlar. Tak diye içeri giriyorum. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Özlemişim ya. Bu hissi gerçekten özlemişim. Bence bu da çok önemli arkadaşlar. Burada hastane hizmeti çok ucuz arkadaşlar. Yani başınıza bir iş geldi. Tayland'daki gibi kliniklere gidip yani güm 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 öpülme, paraya bayılma işi yok. Burada arkadaşlar devlet hastaneleri de iyi. Yani burada sağlık hizmetine öyle inanılmaz para ödemiyorsunuz. Yani öyle çok küçük paralar. Burada sa-, ha-, yani hastane hizmeti iyi arkadaşlar. Yani buradaki ben esnaf Türk abilerim var, onlardan öğrendim hep. Yani bir problem yok söyleyeyim. Yani gidin burada bir rahatsız, ya Allah korusun rahatsız olmayın ama bir şey olursa da hastane hizmeti ucuz. E bu zaten eczane işleri. Eczane işi de Tayland'dakiyle aynı. Burada da eczaneler var. Burada markette ilaç satılmıyor ama eczaneler var. Diyorsun ki benim bu, bu sorunum var. Eczane tık diye sana ilacı veriyor. Haberiniz olsun. Yani, e, her türlü ilacı bu taraflardan temin edebiliyorsunuz. Ya tabii yasal ilaçları. Yani diyeceğim bu kadar.
Şimdi dövme fiyatları arkadaşlar. Ee, mesela ben şu bir tane yazı yazdırdım buraya. Bir de şunu yaptırdım. Arkadaşlar, ee, bin, bin yüz T L falan para verdim. Dövme yaptırmak ucuz Vietnam'da. Çünkü ben hani her yerimde dövme olduğu için yani dövme piyasasını İzmir'de, İstanbul'da bilen biriyim. Dövme yaptırmak ucuz arkadaşlar burada. Gerçekten ucuz. Yani mesela bir sırt kaplata, kaplatsan yani emin olun dörtte bir fiyatına falan yaptırırsınız burada. Teknoloji fiyatları. Arkadaşlar ben Vietnam'da, Malezya'da, Bangkok'ta bütün iPhone fiyatlarına baktım. Yani burada iPhone on beş, e, yirmi dört bine falan geliyor. Tax free yokmuş ama ya bana kalırsa piyasaya göre iyi fiyatı. Ba-, mesela Tayland'dan daha ucuz, onu söyleyeyim. Ya şimdi zaten çektiğim videolar vardı. Onları da bunların peşine koyarım. İzlersiniz. Yani sonuç olarak arkadaşlar ben Vietnam'da bulunduğum için mutluyum. Ama buranın da şöyle bir olayı var. Ee, Tayland kadar inanılmaz hızlı değil arkadaşlar. Şu anda bulunduğum bir yer. Ama yaşamak, gerçekten böyle rehabilitasyon, kafayı dinlemek, hani böyle, e, kendini iyi hissetmek, motivasyon kazanmak için, motive olmak için buralar çok iyi. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Sahili çok güzel, denizi çok güzel, her şey çok ucuz, ye iç, paran çok fazla eksilmiyor cebinden. Önemli olan da bu. Çünkü biz arkadaşlar Türk lirası kazandığımız için biz paramıza sahip çıkmamız gerekiyor. Bizim Türkiye'ye döndüğümüzde de bizim elimizin kuvvetli olması gerekiyor. O yüzden birazcık daha böyle tatil planlarımızı, bütçelerimizi buna göre ay-, ayarlamamız gerekiyor. Açıkçası ben böyle yapıyorum. Ben de biliyorum arkadaşlar Kore'ye gidebilirim, Japonya'ya gidebilirim. Ama ben gidemiyorum. Yani gitmek istemiyorum. Sebebi ben Türkiye'ye döndüğümde de benim gücümün olması gerekiyor. Hani tamam ben, ben mesela günlük yaşayan bir insan değilim. Ben yarınımı da düşünüyorum arkadaşlar. Sorun burada. Ve benim Japonya, Kore gibi yerlere gitmemin sebebi zaten siz beni tanıyorsunuz. Arkadaşlar ben viskimi içip böyle bir otel odasına kalmadığım sürece ben seyahat etmiyorum. Yani yapabilir, yapacak bir şey yok. Ben bunu seviyorum. Ben hostellerde konaklamayı, sokaklarda yatmayı seven bir insan değilim. Diyeceklerim bu kadar. Burası benim ömrümün, yani ömrüm yetti, yani ömrüm artık ne kadarsa ömrüm yettiği boyunca yani ben buralara gelebilirim. Neden? Baktım Türkiye'de canım çok sıkıldı. E buraya iki kere girmiş. Yani mesela havaalanında da şey dediler. Yani bu senin kaçıncı gelişin? Dedim ikinci gelişim. Pasaporta bir baktı. Geç kardeşim dedi ya. Ya o yüzden buralara gelebilirim. Buralarda yaşayabilirim. Buralar bana hitap ediyor. Fiyat olarak da, yaşantı olarak da. Ama tabii ki Tayland'ın işte hani hızına yetişebilen bir yer değil. Tayland çok hızlı arkadaşlar. Ama benim diyeceklerim bu kadar. Umarım beni anlayabilmişsinizdir.
Bu videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Her bir yorumunuz bana bir destek. Bu benim üçüncü sezonum. Yani üçüncü kez bu taraflara geldim. Daha bir yıl olmadı arkadaşlar. Bir yıl içerisinde. Ee, valla desteğinizi unutmayın arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.